Herkese iyi akşamlar dilerim. Tekin Family İşaret Dili YouTube sayfama abone olduğunuz için ben herkese teşekkür ediyorum. Bana destek olduğunuz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Kanalım hakkında ben size birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi benim kanalım ekseriyeti eğitsel olacak. Allah'ın izniyle inşallah. İşaret dili çalışmalarımız olacak. Bilmediğiniz işaretleriniz varsa bana sorabilirsiniz. Mail yoluyla, kanalım aracılığıyla. Bana güzel böyle videolar çekersiniz. Şarkı çevirisi olur, bir metin çevirisi olur. Ya da benden bir çeviri istediğiniz zaman ben de onları size seve seve gönderirim. Size <clears throat> bana gönderirsiniz. Böyle güzel paylaşımlar yaparsak daha iyi olur. Hem de kanalımız daha zengin olur. Şimdi Allah nasip ederse yarın inşallah işaret dili çalışmalarımıza başlayacağız. Modül modül vereceğim. Mesela ilk alfabeden başlayacağız. İkinci olarak aile ve çevresi, zamirler, işte sayılar, eylemler, fiiller diye gideceğiz Allah nasip ederse inşallah. Şimdi <clears throat> benim işaret dilini yavaş yapmamda amaç şu. Şimdi bazen tercüman arkadaşlar olsun, işaret dili kursiyer arkadaşlarımız olsun bana diyorlar: "Murat Hocam, neden işaretleri yavaş yapıyorsun?" Arkadaşlar, bizim kanalımızda işitme engelli olmayan bireyler var. Bunlar işaret dilini öğrenmek isteyen işaret dili sevdalıları. Gerçekten işitme engellileri anlamak, bilmek istiyorlar. Onlarla tanışıp kaynaşmak istiyorlar. Bunun için bana devamlı diyorlar ki lütfen işaretleri yavaş yavaş yaparak bize yardımcı olun. Hızlı yaptığınız zaman anlamıyoruz. Ben de ekseriyeti işaretleri konuşarak yapıyorum. Yavaş yavaş işaretleri yaparken de birebir anlatıyorum. Mesela inanmak yaptığım zaman inanmak yaparken söylüyorum. Tarihi yazarken söylüyorum. Nasılsın dediğim zaman nasılsın hem işaretiyle yapıyorum hem de konuşarak yapıyorum. Ama zamanla işte bu işaret diline hakim olmayan bireylerimiz inşallah işaret dilini sevecek, sevdireceğiz. Sizinle böyle güzel çalışmalar yaparsanız işaret dili eğitimlerine katkılı olacağınıza ben inanıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere. YouTube sayfama abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.